Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kötü haber almak. Rüyada kötü haber almak, rüyayı gören kişinin gerçek hayatında da arzu etmediği ya da hoşuna gitmeyecek bazı olaylar ile karşılaşacağına, olumsuzluklar sebebiyle yaşayacağı sıkıntı ve strese delalet eder. Rüyayı gören kişinin kötü haber vermesi ise, kendisinin sebep olacağı bazı hatalar sebebiyle sıkıntı yaşamaya delalet eder. Rüyada kötü haber görmek. Rüyada kötü haber görmek, rüyayı gören kişinin haksızlığa uğrayacağına, bazı olumsuz durumlar ile karşılaşarak sıkıntı yaşayacağına, üzülmeye delalet eder. Rüyada kötü haber görmek, hayra delalet olarak yorumlanmıyor. Rüyayı gören kişinin gördüğü habere ya da haberin geldiği kişiye göre de farklı yorumlanıyor. Rüyada ailesinden kötü haber aldığını görmek. Rüyada ailesinden kötü haber aldığını görmek, rüyayı gören kişinin hayatında gelişecek olan kötü olaylara ya da can sıkıcı bazı durumların yalanacak olmasına delalet eder. Rüyada ailesinden kötü haber almak hayra delalet etmez. Rüyayı gören kişi aldığı kötü haberi hatırlıyor ise aynı şekilde gerçek olacağına delalet eder. Rüyada ailesinden kötü haber aldığını görmek aynı zamanda rüya sahibinin çaresiz ve yalnız hissedeceğine tabir edilir. Rüyada kötü haber duyduğunu görmek. Rüyada kötü haber duyduğunu görmek, rüyayı gören kişinin başkası hakkında kötü bir haberi duyduğunu görmesi, o kişinin yardıma ihtiyacı olduğundan haberdar olacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin bu kişiye maddi ve manevi yönden yardım edeceğine, bu maddi yardımları sebebiyle sıkıntı yaşayacağına, kendisinin işlerine istediği kadar zaman ayıramayacağına delalet eder.